Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Muhterem kardeşlerim, biliyorsun sünnetlerini anlatıyorduk. Öyle değil mi? Ha, abdestin sünnetleri var, vacipleri olmadığına göre sünnetleri.
Vacipleri yok hocam şimdi.
Birisi de el bidayetu bin niye. Niyetle başlamak. Fakat burada benim de hayran kaldığım bir izah var, onu vereceğim. Acaba niyet ne, kasıt ne, azim ne? Yani hepsi birbirine yakın. Neden buna dikkatimi çekiyor? Şu anda Bediüzzaman'ın eserlerini tahlil ediyorum ya. Şimdi güzel kardeşim, ya niyetten kasıt Allah'a yaklaşmak için kastetmek. Ama arada fark var. Üçü de sonradan meydana gelen bir irade. Ama azm yapılan işten önce gelene diyorlarmış. Ha ya. Kasıt yapılan işle beraber olana, ama niyet ise niyet edileni bilerek yine yaparken olana. Ha, çok ince bir nokta. Bir şey daha var. Şimdi bidaye bin niye. Ey niyeti ibadetin. İbadet niyeti. Burada bana göre sizin için çok önemli olan bir bilgi verecek. Acaba itaat nedir? Kurbet nedir? Allah'a yaklaşma demek. İbadet nedir? Şimdi bir defa itaat, yani sevap verilen her türlü fiil. Niyet olsun olmasın. Anlaşıldı mı? Bu çok önemli. Kurbet ne demek? Kurbet ne demek? Niyet şart değil. Ama kime yaklaşmak için olduğunu biliyorsun. Onun için vakıf, yani bütün sadakalar, şunlar, hayırlar vesaireler aynı zamanda kurbet manası. Osmanlı'da lütfen kamusa müracaat edin. Farklarını belirtmişim. Kurbet nedir? Öteki. Bir de sıla kelimesi var. Şimdi bir de ibadet var. Yani ibadet deyince hem sevap verilen hem de niyet şartı olan şey. İbadette en önemli nokta o. Evet.
Mesela namaz bir ibadettir.
Ha, anlatacak.
Niyet şartı var.
Zaten belli. Evet. Kur'an okumak vesaire.
No. No.
Ey niyeti ibadetin, ibadet niyeti. La tasihhu illa bit-tahare. Temizlik olmadan sahih olmaz. Kevudu'in. Tamam. Yani abdest gibi. Ev raf'i hadesin. Yani abdestsizliği, yani hadesi asgar veya ekber fark etmez. Ha. Ev imtisali emrin, bir emre itaat etmek için.
Öyle değil mi? Bu da önemli. Yani emredilmiş.
Allah'ın emri, namaz emrini yerine getirmeye niyet ettim.
Ha, tabii onu niyet gerekir vesaire. Evet. Geçiyoruz.
Yani o niyetle abdest alıyor mesela.
Evet. Vasarrahu. İslam alimleri açıklamış ki bi ennehu biduniha leyse bi ibadetin. Niyetsiz yapılan bir şey ibadet olmaz. Ve ye'simu bi terkiha veya yu'semü de diyebilirsiniz. Yani niyeti terk etmekle günahkar olur. Ve bi enneha, bu da çok önemli. Ve bir de şu sebeple fardun fil vudu'il me'muri bih, emredilen abdestin farzıdır. Yalnız burada itiraz etmiş, %100 haklı İbn Abidin, şart demek doğrudur diyor. Yani farz demek doğru değil. Çünkü farz değil bizde. Anlatabildim mi? Niyet edilecek ama yani şart yani. Ayrıca şu da enteresan. وَفِي التَّوَضُّءِ بِسُورِ حِمَارٍ. Yani çok affedersiniz, eşeğin artığından abdest alırken de niyet edeceksin. Allah Allah, çok enteresan. Ve bin nebidi temrin veya hurma suyu içtikten sonra. Ketteyemmümi, teyemmüm gibi. Allah Allah. Ve bi enne vaktaha, yani bu niyetin vakti ne zaman? Geldik buna. İnde gaslil veçhi. Burada da uzun tartışmalar var. Yüzü yıkarken ve fil eşbah, İbn-i Nüceym'in El Eşbah ve Nedair'inde yenbagî en tekûne inde gaslil yedeyni ilel rusgeyni. Yani elleri bileklere kadar yıkama sırasında niyet etmek lazım demiş. Liyenâle sevâbe süneni. Sünnet sevabına kavuşabilmesi için. Bakalım kabul edecekler mi bunu eşbahı. Kultü. Ya diyor ki Alaaddin el-Haskefi. Lakin fil Kustani, bu çok meşhur. Bende var elhamdülillah bu. Önemli bir Kuistani allame. Diyor ki Kuistani'de ve mahalluha, niyetin yeri kable sairi süneni kema fit tuhfe. Tuhfe dediği de Tuhfetül Fukaha, Alaaddin Semerkandini.
Tuhfetul Fukaha Alaaddin Selam.
Yani diğer sünnetlerde olduğu gibi diğer sünnetlerden önce. Burada sair kelimesi yani geriye kalan bütün sünnet, yani bütün sünnetler değil de geriye kalan sünnetler. Aşağıda açıklamış ama basit bir şey o.
Yani el
Tabii tabii. Felâ tüsennu indena. Bize göre sünnet değildir niyet. Kubeyle gaslil veçi, yüzü yıkamadan önce. Kema tufradu inde Şafii. İmam-ı Şafii'ye göre farzdır.
O anda değil mi hocam? Yüzü yıkamadan önce.
Evet, enteresan. Yüzü yıkarken farz. Ulan ne enteresan. Ve fiha. Ve fiha dediği tabi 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 tabi.
Bizde ise fazilet gitmiş oluyor değil mi hocam? El yıkadıktan sonra niyet ederse fazilet gidiyor.
Aynen aynen. Ve fiha tabi fazilet gidiyor. Ve fiha yani Kuistani'de şöyle bir ibare var. Seb'u sualatin meşhuratin nazamaha el-Iraki. Iraki isimli allamenin şiir halinde söylediği 7 tane istek var. Allah Allah, bu da çok enteresan. Yani bilmece gibi bunlar. <laughs> Bulmaca. Seb'u sualatin lidil fehmi etet. Anlayış sahipleri için 3 tane soru var.
7 soru.
7 soru. 3 tane mi dedim? <laughs> Ulan ben de aklımı iyice sayıları da karıştırıyoruz. Şimdi tuhka li kulli alimin fin niyet. Niyet konusunda bütün alimlere anlatılır. Yani soru sorulur. Şark mollaları çok soru sorar. Yani birincisi hakikatün. Yani acaba niyetin hakikati ne? Lügat ve ıstılahta ne demek? Hükmün. Bu da yani acaba sünnet mi, farz mı? Anlatabildim mi? Hüküm dediği o. Bir de mahallün. Nerede niyet edilir? Kalp tabii ki. Anlatabildim mi? Sadece dille demek yeterli değil. Allah Allah. Mahallün. 3 oldu değil mi şimdi? Zemenün. Ne zaman yapacağız? İbadetlerin başı. Değil mi? İbadetin başı. Ve şartuha. Bir de şartı. Müslüman olmak, büluğa ermiş olmak vesaire vesaire. Vel kastu. Bu da kasıt. Yani ibadetleri adetlerden ayırabilme. Tabii. Vel keyfiyetü, nasıl olduğuna dair. Demek ki vel bedâtu bit tesmiyeti, besmele ile başlamak bir de. Değil mi? Niyet gitti. Sünnetleri sayıyoruz. Molla-i Azim-i Kiram. Ya. Kavlen. Bismillahirrahmanirrahim demek. Ve tahsulu bi kulli zikrin. Sadece besmele değil. Elhamdülillah, Allahu Ekber gibi her çeşit.
Bismillahirrahmanirrahim.
Aynen.
Elhamdülillahi.
Zaten burada zikrediyor zannediyorum. Bismillahirrahmanirrahim velhamdülillahi alel İslam.
Ha burada yazıyor. Lakinnel valide anhu aleyhisselam, Peygamberimizden gelen rivayet şudur. Bismillahirrahmanirrahim velhamdülillahi ala dinil İslam. Ne zaman peki besmele? Besmelenin de zamanları. Kablel istinca. İstincadan önce. Yani tabii ki tuvaletten. Ve ba'dehu sonradan. Yani bazıları diyor ki istincadan evvel bu değil. Anlatabilir. Belki başka bir dua. Allahümme inni e'udu bike minel hubsi vel habais. Yani böyle bir itiraz ediyor haklı olarak yani. Ben de hubus, hubus değil mi?
Hocam bu şey abdeste başlarken Bismillahirrahmanirrahim, elhamdülillahi ala İslam.
Habisenin çoğulu.
Bu da tuvalete girerken Evet.
Bu da tuval işte onu diyor işte. İtiraz ediyor yani bu hepsini dedi ya. Ba'dehu ve kablehu deyince illa hale inkişaf.
Evet.
Yani eğer çırılçıplaksan olmaz orada ama özel bir yerse. Ve fi mahalli necasetin, bu olmayanlar. Yani besmele olmaz.
Hocam burada da kalpten delil veriyor mesela.
Tabii canım burası gelecek herhalde. Yani necis yerlerde. Feyüsemmi kalbihi. Ulan sen Alaaddin Haskefi'nin torunu musun? Görüyor musun? Alim adam ibadet konusunda bana göre Akgündüz'den çok iyi malumata sahip. Diğer fıkıhta demem biraz zor. Elhamdülillah iftihar ediyorum. وَلَمْ نَسِيهَا Besmele çekmeyi unutursa fesemma fi hilali. Amel sırasında, yani abdest sırasında. La tahsulu sünne, yani sünnet böyle meydana gelmez. Ama belil mendup. Mendup olur da kötü değil. Ve emmel eklu, peki yemek yerken besmele hepsine giriyor mübarek. Erbakan'a benziyor Alaaddin el-Haskefi. Biliyor musunuz bu gece Erbakan'ı gördüm ben.
Nasıl hocam?
Ama sanki cennetten gelmiş melaike gibiydi. Dedi ki Akgündüz Hoca, ben senden bir iki tane kitabını göndermeni istiyorum adresime. Neyi göndereyim dedi. Dedim, dedi sen bilirsin. Ben dedim bana göre sizin okumanız gereken birisi vakıf müessesesi, birisi de dedim hukuk tarihi. Yani maalesef Müslümanlar bu noktada zayıflar dedim. O zaman gönder. Dedim ben geleyim. Dedi ben çok uzakta. Nerede oturuyorsun İstanbul'da? Tuva'da oturuyorum dedi. <laughs> Demek cennete işaret. Tabii ama ya çok açık. Bugünkü rüyam manidar ya. Tuva. Dedim ha çok lüks evler oralar. Adam demek ki cennette yani. Allah rahmet eylesin. Tuva dedi. Tamam dedim. Hemen dedim göndereceğim. Sen hiç merak etme hocam dedim. Ama melek gibi bir siması vardı yani. Evet.
Gönderecek misiniz gerçekten hocam?
Belki ben götürürüm vefat edersem.
Ve emmel eklu fetahsulu sünnetu fi baki. Eğer yarıda unuttuysan unuttuğunun geri kalanında sünnet yerine gelmiş olur. La fi ma fate. Yani geçirdiğin zaman değil. Vel yekul, şöyle dersin o sen. Bismillahi evvelehu ahirehu. Başın sonu Bismillah'la olsun diye. Allah Allah. Güzel bir şey değil mi? Bu zahir-i rivayeymiş bu görüş. Yeni bir bahse geliyoruz. Yine sünnet. Vel bedâetu bi gaslil yedeyni tahireteyn. Temiz iki eli yıkamakla başlasın abdeste. Ve ama bunun başka izah tarzı. Ya. Selasen, üç defa. Allah Allah. Nasıl? Üç defa el yıkama var. Kablel istinca. Allah Allah. Ve ba'dehu, istincadan önce, istincadan sonra. Ve kaydul istikazi ittifakiyyun. Ya. Şimdi Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ne buyuruyor? İzestaykaza ahadukum min menamihi. Okuduk bunu. Uykudan uyanınca felâ yagmis yedehu fil inâye hattâ yaghsilaha. Yani yıkamadan bir kaba sokmasın. Burada diyor ki bu yani uykudan uyanınca el yıkama ittifakidir. Yani başkalarından kaçınmak kasten bırakılmış bir emir değildir. Verilmiş bir emir değildir. Hatırlarsanız İslam alimleri de ihtilaf ediyordu burada. Bu çok önemli. Çünkü Peygamberimiz Hazreti Ayşe nakletti. Kalktı yıkamadan bir şeyler yedi mi diyordu, ne bir şey vardı orada. Hadis-i şerif yani. İşte şimdi Neylül Evtar'ın kıymetini hatırlayın. Vardı buna dair bir hadis. Unuttuk tabii. Velida bu sebeple lem yekul kable idhalihima el ina'e. Tamam? Yani kaba sokmadan önce demedi. Yani ittifaki çünkü bu. لِأَلَّا يُتَوَهَّمَ اِخْتِصَاصُ sünne بِوَقْتِ الْحَاجَ. Ta ki sünnet sadece ihtiyaç anı için gereklidir. Halbuki orada ihtiyaç olmadığı halde yani ne yapmak? Yıkamak gerekir. Anlaşıldı mı bunu? لِأَنَّ geldik şimdi yeni bir meseleye. Bunu ezberleyeceksiniz. Bu çok önemli. Yani bugün sırf bunu okusak size değer. Aynı zamanda usul fıkıh dersi de veriyor İbn Abidin. Ben şeye baktım o tercümeye. Geçen baktım ya. Baskı çok kalitesiz. Metinler belli değil. İbn Abidin nerede ne söylemiş belli değil. O zaman tercüme tercüme olmaz.
Doğru. Parçalamak gerek. Evet.
Anladın? Yani tamam güzel yani. Bir defa Ahmet Davutoğlu yapmış ama basanlar baskıyı kalitesiz yapmışlar.
Doğru basmak, güzel basmak hocam. Doğru.
Başka baskı var mı bilmiyorum.
Eski baskılar var hocam.
Ama acaba nasıl?
Önümde.
Yani onu bakmak lazım.
PDF de aşağı yukarı aynı hocam, bir çalışma yok üzerinde.
Yazık ya, yazık.
Hep peş peşe yani böyle hiç tüm doluyor yani, sayfalar tüm dolmuş.
Ama bu işe yaramaz ki bu. Yani doğru değil o. Tercüme eden bile anlamaz onu.
Evet.
Anlatabildim mi? Mesela Mülteka tercümesi çok harika. Anlatabildim mi o? Ben tercüme edeni de çok iyi tanıyorum. Mustafa bilmem ne diye. Allah razı olsun. Çok kaliteli bir tercüme. Ama bu maalesef. Evet. Ne diyelim? Bura çok önemli. لِأَنَّ مَفَاهِيمَ الْكُتُبِ حُجَّةٌ. Arkadaşlar, ne demek mefahimel kütüp? Kitapların, kitaplar dediği zahiri rivayet kitaplarının veya genel manada, yani kitapların mefhumu muhalefet veya mefhum muvafık diye bir kavramı var. Onu evvela açıklayalım. Neden tevehhüm diyoruz? Diyor ki mefahim mefhum demektir. Bir sözün hakkında açıkça hüküm bulunmayan bir şeye delalet etmesine mefhum diyoruz. Anlaşıldı? İki kısım. Birisi mefhumul muvafıka, çok önemli. Yani aynen konuşulana benzer bir şey. Anlatabiliyor muyum? Mesela yani öf demek yasağı vurmaya haydi haydi haram olduğuna delil. Arkadaşlar bu çok önemli. Biz bu Hanefi hukukçular buna delaleten nas diyoruz. Delaletün nas veya dilale. Bu bütün alimler nezdinde nedir? Kabul gören bir delildir. Bir de mefhumul muhalefe. Tam tersi. Bunun da kısımları var. Mefhumus sıfe. Mesela innemel müşrikûne necesin. Müşrikler necistir. Gayrimüşrikler necis değildir demek. Ha. Şart, gaye, mefhumus sıfe, mefhumus şart, mefhumul gaye, mefhumul adet ve lakap. Bu Şafilere göre lakap mefhumu hariç aynen mefhumu muvafaka gibi delil kabul edilir. Anlatabildim mi? Ama Hanefiler
Bizde delil değil değil mi?
bizde delil değil. Kelam-ı şari'de yani asla, anlatabildim mi? Yani mefhum muhalefetin bütün çeşitleriyle geçerli olmadığını ifade ediyor. Yok. Ha, ama burada لِأَنَّ مَفَاهِيمَ الْكُتُبْ حُجَّةٌ demekle büyük imamların rivayetlerinde bütün kısımlarıyla mefhum muhalefetin caiz olduğu kanaatini ifade ediyor. Yani bu çok önemli ha. Yani çok mühim bir hadisedir bu.
Netice bu. Bihilafi ekseri mefahimin nusus. Ekseri dediği yani Kur'an ve sünnetin naslarındaki mefhum muhalefet makbul değil. Sadece ekseri dedi. Mesela ukubetle alakalı bütün mefhum muhalefetler geçerli. Aman ya, bütün bunları okuduk biliyor musun? Yani ayrıca bu da çok önemli. Keza finner ve fihi minel hac. Yani yine En-Nehrül Faik'in hac bölümünde şöyle bir ifade geçiyor. Bu da çok önemli. Ezberleyin bunu. El mefhumu mu'teberun fir rivayati ittifaken. Yani imamlardan nakledilen görüşlerde mefhum muhalif ittifakla makbuldur. Ya. Ve minhu, yani mefhum muhalefetin kabul gördüğü yerlerdendir. Ekvalüs sahabe, sahabe görüşleri. Kale, bu sebeple diyor ki, Allah Allah. Ve yenbagî takyiduhu mimma yudraku birra'y. Yani mefhum muhalefetin kabul olmasının şartı re' ile anlaşılabilir meselelerdedir. Yani ne demek bu? Yani sahabeyi taklit noktasında re' ile anlaşılan meselelerdedir. Mesela en az hayız gibi. Ama re' ile anlaşılmayan meseleler teabbüdi hükümlerdir. Orada geçerli değil. La ma la yudreku bihi. Burayı anladınız değil mi? Yani tevakkufi olanlar değil. İntiha. Ve fil Kuhistani, yine Kuhistani Hazretleri Cami'ur Rumuz'muş kitabın ismi. An hududin nihaye, en nihayenin hudud babından naklederek, Kitab-ül Hudud'dan naklederek. El mefhum mu'teberun fi nassil ukube. Bak, ukube, ceza meselelerinde mefhum muhalefet geçerlidir. Kema fi kavli teala. Kella innehum an rabbihim yevmeizin lemahcubun. Onlar o gün Rabbileriyle araları perdelenecek. Demek perdelenmeyenler için <laughs> anlaşıldı değil mi bu? Yani bu çok müminler perdeli değil demek. Kafirler yani. Burada mefhumus sıfa. Ve amma i'tibaruhu fir rivaye. Yani imamların görüşlerindeki mefhum muhalefetin kabul edilmesi fe ekseriyün, çoğunlukla olan bir görüştür. La külliyün, genel değildir.
Evet. Biraz daha okuyalım. Ama rushu okuyacağız.
Bu mefhum muhalefe mi oluyor hocam?
Bu mefhum muhalefet bitti.
Bunun örneği mi? Kullu inne kella innehum an rabbihim yevmezin mahcubun.
Kella, evet. Evet.
Tabi. Örneği de ukubette makbul olduğunun delili.
Yani cezaların kafirlere olması Müslümanlardan olmamasını ifade ediyor.
Ha, Müslümanlara olmadığına delil yani.
Evet.
İşte usul fıkı, ah mir'atul usul. Şimdi ne demiştik biz? Bir şeyler demiştik. Ne demiştik? Neredeyiz? Mefhum muhalefeti söyledik. Ha. Elleri yıkamakla başlamak dedik. Ama nereye kadar elleri yıkamak? Daha devam ediyor. O hükmü bitirmedik. Bugün bitireceğiz. İler rusugeyni, bileklere kadar. Rusgeyni de diyorlar. Biddammi yani rusgu. Mafsilul keffi beynel ku'i vel kürsu'u. <laughs> Arkadaşlar şu yani ne derler? Ne diyorsunuz buna ya? İbham mı bu parmak?
Evet hocam.
Yani bununla hunsur dediği de bu.
İlham.
Bunun ikisinin bittiği kemik. <laughs> Anladın? Birine kü' birine kürsu diyorlar. <laughs> Biddammi mafsilul keffi beynel ku'i vel kürsu. Yani ne diyorduk buna? Baş parmakla küçük parmağı arasındaki bir yani mafsal. Ne diyorduk mafsala?
Kemik hocam.
Ya kemik de başka bir şey ya. Yani şeyin ayrıldığı yer. Şuraya.
Bilek.
Bilek yani. Heh. Ve emmel bu'u fe fir ricli. Bu şeyde de olur. Nedir yani? Genellikle ayak için kullanılır. Ama ikisine de kullanılmış. Burayı okuyacağız. Ve azmun yelil ibhame ku'un. Yani baş parmağı takip eden kemiğe ku derler. Ve ma yeli li khunsurihil kürsu'u. Yani küçük parmağı takip eden kemiğe de kürsu derler. Ve rushu fil vasat. Bilek ortada. Açık değil mi? Anlıyorsunuz. Ve azmun yeli ibhame riclin mulakkab bi bu'in. Allah Allah. Yani ayağın baş parmağını takip edene de bü'u diyorlar.
Aşık mı kastediliyor burada hocam?
Açık tabi. Fehud bil ilmi vahser minel galati. İyi öğren de karıştırma sakın. Sümme cezakumullahu hayran kesira.
Yani burada şeye de değinecek. Şimdi hem besmele ile başlamak sünnet, hem Niyetle başlamak sünnet hem de eli yıkamakla başlamak sünnet. Hangisi sünnet oluyor? Hangisine başlamak gerekiyor? Üçünü de birleştirmek diyor burada.
Evet.
Çok güzel topluyor yani.
Gelecek. Burada okudun yani sen, baktın.
Evet. Burada geçiyor hocam.
Aferin sana. Burada yeter. Çünkü başladı yeni bir şey. Anladın mı? Yani eğer nasıl yıkayacaksın ellerini? Yani girersek maşallah, maşallah diyor. <laughs> Ben yoksa misvake kadar gelelim demiştim. İsterseniz gelelim. Kapattın.
Bak açık.
Gel gelelim, boş ver, vaktimiz geçsin. Sümme illem yekun ref'ul inai, eğer kabı kaldırmak illem yumkin.
Yumkin.
Ha, aferin sana ya. Yani kabı kaldırmak mümkün değilse edhale esabi'a yusrahu madmumeten. Böyle parmakları sıkarak, yani avuça girmeyecek, sokacak. Oradan sol elinin parmaklarını sokacak. Vasabbe alel yumna li ecli teyamün. Teberrük için sağ eline dökecek. Velev edhalel keffe. Anlatabildim mi? Eğer in eradel gasle, yani yıkamak kastıyla avucu da sokarsa sâre ma'u müstamelen. Su may müstamel olur, kullanılmış su olur.
Niyet etmişse yani abdeste
Tabi tabi. Ve in eradel i'tirafe la. İ'tirafe. Sadece su almak için, yani niyete bağlı burada.
su almak.
O zaman hayır. Velev lem yumkinhu el i'tirafu bi şeyin. Eğer herhangi bir şeyle suyu avuçlayıp almak mümkün değilse ve yedahu necisetan, iki eli de pisse teyemmeme ve salle ve lem yu'id. Yani teyemmüm eder, namaz kılar ve iade etmez. Allah Allah.
Ne zaman hocam?
Hı?
Ne zaman bu durum oluyor?
Necaset var.
Şey işte dedi ya, iki elde necisse, tamam, kovası yukarıda kaldıramıyor.
Sadece kova su var. İki elde necis. Evet.
Ne yapacaksın? Denize gidiyorsun, ellerin pis. Neyle alacaksın? Ha şimdi kolay. Bardak var, bilmem her şey var. İmkan yoksa diyor.
Allah Allah.
Ve huve sünnetun. Yani bu genel manada sünnettir bu. Yani elleri yıkamak. Yani sünnet-i müekkede falan değil.
Necaset olursa zaten evet.
Ha, hayır o değil.
Evet.
Bu şu anda hüve ta gaslul yedeyne gitti. Orayı bitirdi. Sünnetün kema ennel fatihate vacibetün. Nasıl ki Fatiha vaciptir. Yenubu anil fardi. Farza vekildir ya. Öyle bir sünnet ki farza vekildir yani. Anlatabildim mi?
Ha yani elini yıkamakla bir kısmını yıkadığın için o farzı yerine getirmiş oluyorsun hocam.
Tabii bir kısmını yıkadığın için aynen öyle maşallah maşallah.
Gelelim bir son cümleye. Ve yusennu gasluhuma eydan ma'zira'i. Allah Allah. Yani elleri şeylerle birlikte tekrar yıkamak da sünnettir. Dirseklerle beraber. Anlaşıldı değil mi? Önce yıkıyorsun. Sonra yeniden yıka. Ne zararı var? Sünnet ama. Farz düşmüş oluyor. Çünkü farzdan vekil bu. Cezakumullahu hayran ketira ve allemenallahu ilmen nafi'a. Maşallah. Diyebilirim ki hiç anlamadığımız kelime kalmadı. Öyle mi?
Aynen hocam.
Hatalarımız olabilir.
Sağ olun.